Evet, bir sonraki size öğreteceğim şey, tabii oyun yakalamayı açayım, ekran yakalamayı kapatayım. FPS değerimiz düşmesin. Helikopter, birisi Black Hawk, Kara Şahin dediğimiz, diğeri de Mi-23 müydü la bunun adı neydi? MiG-23 öyle bir şeydi, bakalım adına. Diğeri de Rus helikopteri işte. Ya, isimlere çok takılmayın. Chopper, helikopter, art ne diyorsanız. Mi-8 Hip'miş birisi. Diğeri de Amerikan Black Hawk'ı basit. Önce Amerikan Black Hawk'ıyla bir helikoptere başlayalım. Bunun için önce size settings ayarlarını göstereceğim. Bak bu training'de böyle saçma sapan kamera konumlandırmaları var işte. Bu biraz sıkıntı arkadaşlar. E'ye basılı tutup pervaneleri, motorumuzu çalıştıralım. Settings'e gelelim. Kontroller ve helikoptere geldik. Gördüğünüz gibi ayarlarım bu şekilde. Helikopter access'ım bu şekilde. Durdurup bakarsınız. Şimdi şurada yok yazan pitch up'ı space'e atadık abi. Bu ne işe yarıyor? Göstereceğim şimdi size. W'ye basılı tutup motor gücünü şuradan, şu motor gücü %60, %70. Bu pitch up. Pitch up yani burnu öne kaldırma. Hemen yenisi çıktı. <laughs> Mouse sensitivity'nizi burada çok iyi ayarlamanız lazım. Çok ağır bir mouse sensitivity'niz ya da çok hızlı bir mouse sensitivity'niz olmayacak. Şu mavi kısım helikopterin burnu yukarıda mı onu gösteriyor. Kırmızı aşağı gidiyor, görüyorsunuz. İşte sağ, sol. Helikopteri bu arada sunucularda öğrenmeye çalışmayın. Yazık yani insanlara. Her zaman helikopter training yapın. Bir pilotun yapması gereken ilk şey öncelikle nereye inmesi gerektiğini bilmektir. Buraya inmeniz gerekiyor mesela. Move mark atacaksınız abi. Oraya doğru döneceksiniz. 1200 metre. O işte 360 dönüşler falan, onları öğrenene kadar önce böyle bir uçacaksınız. Geleceksiniz. Unutmayın, training'de her şey biraz farklı. Siz şimdi buraya ineceksiniz ya. Önce gücü sıfıra çekip burnunuzu havaya kaldırıp hızı yavaşlatın. Bakın ilk aşamada böyle inin. Böyle yavaş yavaş inin abi. Yani adamın kafası yüzünden çok bir şey göremiyorum ama. Yaklaştığınız yere 40 metre var. Gücü %70-80'lere kadar çekin. Burnunuz çarpmasın. Tekrar %0'a verin. Çok kalktık. Yani bunu böyle bir önce bir öğrenmeyi deneyin. Şimdi burada bir şey daha göstereceğim size. Yani sıfıra alıp böyle hüt diye vurmayın. Bakın helikopterin canı kalmadı. Şimdi %45, biraz yükseleyim. Bakın %45'e sabitlerseniz 45, 44 helikopter rolantide kalır arkadaşlar. Aynı yükseklikte kalır. Bakın 5 metre yükseklikteyim ve ne alçalıyor ne yükseliyor. Ama ben bunu %46 yaparsam yine bir şey değişmedi. %48 yine bir şey değişmedi. %49 bakın yavaş yavaş şimdi yükselmeye başladı.
Gidiyor. 6. Çok yavaş. Helikopteri rolantide tutacağım. En az 44. 42'ye çekersem siz gözle fark etmiyor olabilirsiniz ama çok minik milimetrelerce inmeye başlıyor. Tekrar iniş için gidelim ve bu sefer 360 iniş nasıl yapılıyor onu gösterelim. Öncelikle alçak uçmanız gerekiyor. Yani çok alçak değil. Bir 20-30 metre, 40 metrede uçmanız gerekiyor 360 inmeniz için. Helikopterinizin de ne çok hızlı ne çok yavaş olması gerekiyor. Gücünüz %100'de. İnmek istediğiniz noktayı görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ağaçlık bir alan değil, düz bir nokta. Giderken burnunuzu öne eğip kafayı havaya kaldırıp ağır çekimde gösteriyorum. Gücü %0'a çekip helikopteri tam tur 360 derece %0'da çevirmeniz gerekiyor. Sonra da sert iniş yapmamak için benim gibi güç vermeniz gerekiyor. Ben size bir yandan anlatıp bir yandan uçmaya çalıştığım için tabii hepsini aynı anda yapamıyorum. Ama bir uygulayayım, siz oradan görün. Piste ineceğim mesela. 1100 metre var. Pistlere, noktalara inmek her zaman zordur. Ama piyadeler seni burada bekliyordur. Şuraya inersin, koşarlar yani. Çok önemli değildir o. Şimdi anlatmadan iniyorum abi. İzleyin, anlarsınız zaten. Geldim. Arkada da helikopterler olduğu için biraz zorlandım tabii ama pistimin üstüne net bir şekilde inmeyi başardım. Şimdi bu bir dar alanda yaptım. Etrafımda kule var, arkamda helikopterler var, yanda işte binalar var. Yani bir yerlere çarpmadan yapmaya çalıştığım için çok hızlı olmadı ama daha açık, daha geniş bir araziye daha rahat bir şekilde inebilirsiniz. Örnek veriyorum, rastgele bir yere inelim şimdi. İnmek istediğim yer neresi olsun? Şurası olsun, tamam mı? Ortalama yer yani. Ortalama o bölgeye dediler ki bizi buradan al. Bakın, almak. Almak işaretini de attılar. 1150 metre mesafem var. 1050 metre. Biraz duman çıkıyor. Problem yok. Tam oraya kaç metre sapma payıyla ineceğiz ona bakalım. Yani bir 50 metrede koşsunlar canım, ne olmuş? Önemli olan bizim helikopteri sağ salim indirdik mi indiremedik mi? Bizim için önemli olan budur her zaman. Geldik. Helikopteri tam tur çevirdik. Ve yavaş yavaş inişimizi gerçekleştirdik. Evet, 40 metre sapma payıyla tam olarak noktaya iniş sağladık. Ama öncesinde dediğim gibi her zaman acemi olun abi. Ama sunucularda acemi olmayın. Affetmez. Squad affetmez. Geldiniz, piyadeleri indireceksiniz. Döndürdünüz. Güç 0. Götü tam döndüğü anda gücü %60-70'lere çekip tekrar %0'a çekerek iniş sağlayabilirsiniz. Yani tamamıyla burada olay hem dönüş kontrolü hem de şu Güç, motor gücü. Kaç ver? Kimi insanlar %75'lerde falan uçar. Kimi insanlar %100'de uçar. O sizin tamamen alışkanlığınıza bağlı. Şimdi bizim en başta yaptığımız bir ayar vardı. Helikopterde space bar'a atadık pitch up'ı. Bu ne işe yarıyor? Şimdi geldik. Biz bunu tam beceremiyoruz dönmeyi. Helikopterimizin burnu hep böyle havada kalıyor. Geldim abi. Bakın. Space'e basıp mouse'u çevirdim sadece. Bu kadar. Mouse'u sola çevirdim. Bakın ooo, kafa atıyor. Bak kafası nasıl dönüyor. Görüyor musunuz? Bilerek çaktım bu arada. Kafasının nasıl döndüğünü, yükseldiğini görün diye. Şimdi onu bir de profesyonel şekilde yapalım sizinle birlikte. Yani pitch up'ı kullanarak space'e basıp helikopterin burnunu kaldırıp sadece mouse'u sola çevirerek inelim. Ne demek istediğimi çok net anlayacaksınız. Ve bunu bu sefer az önce Amerikan helisiyle uçtuk değil mi biz? Bu sefer Rus helisiyle yapalım. Ve pitch up'ı kullanalım. Aa, yavaş hemşerim. Yavaş uçma. Buradan düşersek ölebiliriz. O yüzden şöyle biraz alçaktan. Ulan yine canım gitti. Geldim. Russian Mi-8. Evet, bu daha kötü. Hiçbir şey göremiyor. <laughs> Bu daha kötü. Bunu bırak abi, bunu bırak. Bu daha kötü. Amerikan helisiyle yapalım. Bozuk bu oyun ya. Vallahi bu oyunu yıllardır düzeltemediler abi. Yıllardır bozuk bu oyun ya. Evet. Şimdi az önce yaptığımız şeyi tekrar yapacağız. Ve bir kurtarma görevi olsun. Buradaki helinin pilotunu ölmüş. Helisini kurtarmaya gidiyor. Umarım faydalı olur bu içerikler sizin için. Çünkü az çok bilmeyen insanlar var. Onlar da benim bildiğim kadar öğrensinler. Sonra kendilerini geliştirsinler diye uğraşıyorum. Sonuçta 1500-2000 saat oynamışım. Benim bildiğim kadarını bilsinler. 50-100 saat oynarken 1500 saatlik deneyim ve bilgileri olsun. Sonra kendinizi zaten yavaş yavaş geliştirirsiniz. Şimdi burnum aşağıda. Noktaya yaklaştım. Şimdi gücü sıfıra çektim. Space'e bastım. Bıraktım ve indim. Evet. Bu kadar. Space'e bastım. Burnumu havaya kaldırdım ve indim arkadaşlar. Space bizim burnumuzu havaya kaldırıyor. Tabii siz bunu alışmanız da lazım. Yani alışacaksanız böyle alışın bence. Pitch up'ı space bar'a atayın. Burnunu şak diye böyle kalkar. Geldik tekrar. İlerliyorum. Biraz aşağıda kaldık. Bu şekilde pitch up yaparsak patlarız. Hop sağa çektim. Burnum düşüyor. Aa, burnum düştü. Bak burnum düştü. Fark ettiniz mi? Bak kaldırdım burnumu hemen. Evet. Bu şekilde şeyler olabilir. Pitch up'a ben de henüz alışmaya çalışıyorum çünkü. Ama gayet kolaylaştırıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.